Diğer oyuncu aşağıda. Herkes birbirine sıkıyor. Yalnız solda bunların şeyi gayet güzel. Tamam, aşağıdakiyle takım oldu. Sol yukarıdakini oynuyorlar. O şekilde de Tonto ikinci oldu. Şimdi ortaya atlayanı bir anda indirdiler. Frank ölmeden birbirlerine Angelo'lar saldıracak mı? 1800 canı kaldı. O Angelo gitti. Tornado onu kesti. Herkes Angelo. Aman Allah'ım.
Like true lovers do. Come to the garden, darling.
Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Bu videoda uzun zamandır yapmadığımız ama yapmaktan benim çok keyif aldığım bir konsepte tekrardan geri döndüğümüzün haberini sizlere veriyorum. Solo modunda Angelo savaşçısını rank 35 yapmayı başaran Türk bir oyuncunun maçlarını izleyeceğiz. Bundan önce de kupalı kaçış modunda 30 rank Mike yapmıştı. Oradan maçlarını izlemiştik. Bakalım nasıl oynuyor, nasıl 35 rank yaptı, nelere dikkat etti. Hepsini ama hepsini sizlere birlikte 4 maçını izleyerek yorumlayacağız. Heyecanla maçların gelmesini bekliyorum. O zaman şimdi hep birlikte gelin maçlara geçelim. Maçlara geçince de arkadaşımızın Discord'da bizlere şunlara dikkat etmem gerekiyor, böyle yaparsam daha iyi olur diye tüyolar, taktikler verdi. Onları ara ara sizlere anlatacağım ben. Hadi bakalım gelin hep birlikte maçlara geçelim. Evet, şu anda maç başladı. Haritanın sol altında doğdu Tonto. Bundan önce de 30 rank soloda yapan bir oyuncuydu. Şimdi de Angelo savaşçısıyla maça girdi. Ara ara takılabilir. Neden olduğunu bilmiyorum. O yüzden herhangi bir problem olduğunu düşünmeyin. Yani herhangi bir problem yok videoda. Ara ara takılabilir. Onu da artık idare edeceğiz. İçeride 4 tane daha Angelo var. Yalnız bu kostüm gerçekten çok hoş. Üzerinde üzüm var abi nişan alırken. Solda bir tane Meg var. Aşağıda da bir tane Meg gördüm yanlış görmediysem. Angelo'ların burada tek yapacak olduğu şey toplanıp haritada, oyunda diğer karakterleri, diğer savaşçıları elemek. Onları eledikten sonra kendi içerilerinde bir hesaplaşma olacak ama yalnız sağdaki Ken bir tane yanlışlıkla otomu sıktın reis, ne yaptın? Tonto'ya bir tane vurdu. Angelo öyle kolay satabilen bir savaşçı değil. O yüzden Angelo'nun birliktelikleri aynı savaşçılarla gayet güçlü oluyor. Meg'lere doğru oynuyorlar. Haritadaki bütün oyuncuları eleyeceklerdir. Bunların hepsi yüksek kupa. Ama Tonto harbiden 35 rank, vallahi helal olsun. Harbiden çok kolay bir şey değil. Buradan da olabildiğince solo oyuncularının ders çıkarması gerekiyor. Ben sizlere dikkat ettiğim, fark ettiğim şeyleri anlatacağım. Şu anki olan tek olay birlikte beraber Angelo'larla diğer savaşları öldürüyor olmaları. Ve artı 4. İlk 4 içeriye girdiğiniz zaman, yani 4. sıralamaya kadar girdiğinizde win streak'iniz patlamıyor. Bu en önemli şey zaten. Ne yapın edin, ilk 4'e girmeye çalışın. Çok dikkatli oynayın. Tonto bakalım ne yapacak. Lily de gitti. Megler de gitti. Şu an Angelo'lar kaldı. Süperini bıraktı Tonto. Bakalım. Birini şu an dışlıyor gibi. Evet. Angelo'ların savaşı başladı arkadaşlar. Moonlight yukarıda. Diğer oyuncu aşağıda. Herkes birbirine sıkıyor. Yalnız solda bunların şeyi gayet güzel. Tamam, aşağıdakiyle takım oldu. Sol yukarıdakini oynuyorlar. Hatta alttaki altı yüklü de. Aa, çok iyi. Abi bir anda Moonlight'a döndü soldaki. Sağdakini bıraktı. Moonlight gidiyor gitti. Canı azaldı. Costco orada altı yükü var. Bakalım o gidecek mi? Evet, hiper şarjı aktif. Oo, almayı başardı. Tonto evet, rakibin şu an süperi aktif. Bizimkinden abi aksuar geldi. Bir vurdum abi, ne oldu? Son anda yedi. Ama abi çok ucundaydı. Evet. Gothic gayet güzel oynadı. Gayet güzel oynadı. Tonto ikinci maçı bitirmeyi başardı. Artı 3 geldi. Winscreen'de kupa gelmiştir. İlk maç bu şekilde bitti. Hadi gelin ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maç başladı. Yine solda doğdu Tonto. Bu sefer sol üstte doğdu. Bir tane yük aldı. Piper vs Meg. Bir anda Piper gitti. Piper bir anda gitti. 9 savaşçı kaldı. İçeriye doğru geliyor Tonto. Bakalım o yükü kim alacak? Tonto alacak gibi. Evet, Tonto aldı yükü abi. Güzel. Çok güzel. 2 yükü var. Janet var 3 yüklü. Janet da içerilerine girdiği için Angelo'ların. Janet da satmayacaklardır. Aha şu an bir tane süper almaya çalışıyor. Tamam, izin veriyorlar ona biraz. Dediğim gibi Angelo kolay satabilen bir savaşçı değil. Şimdi sizlere Tonto'nun Discord'dan FotoChat'e 35 rank yaptığını ve bununla alakalı bir tane oyuncuya söylediği taktikleri paylaşmak istiyorum. Şöyle söylüyor. Oyuna girdiğinizdeki savaşçıların türüne bakmanız lazım. Kaç tane Angelo var? Kaç tane farklı savaşçı var? Bunlara bakmanız gerekiyor. Angelo'ların sayısına göre belirlemiş olduğu bir taktik var. 3 tane Angelo gelirse sizi kolay satamayacak karakterlerle birlikte Angelo'lara takım olup diğer savaşları temizlemeniz lazım diyor. 6 ve daha fazla Angelo varsa 4'ünü öldürürken birini dışlamaya çalışmanız gerekiyor. Bu şekilde bir önerisi var. Angelo'ların miktarına göre ki oyun tarzı. Bakalım bu söylemiş olduklarıyla birlikte bu oyunda biz onu görebilecek miyiz? Az önce mesela 4 tane Angelo vardı. Biriyle takım olup diğerini satmaya çalıştılar ki başardılar da. Yani alttakiyle takım oldu. Sol üsttekini öldürdüler, sol alttakini öldürdüler. Sona kaldı o ikisi vs attılar. O şekilde de Tonto ikinci oldu. Şimdi ortaya atlayanı bir anda indirdiler. Tonto bıraktı oraya süperini. Sağda 3 yüklü birisi var. Abi bir anda yukarıya da doğru <laughs> döndü. Abi her şey çok değişik. Yani bir tane yukarıya vurdu. Yukarı hemen aşağıdakine fokus olmadı. Derken orada hasar yedi. Tyson. Şu an Tonto'nun durumu güzel. Abi müthiş konumlandı orada gerçekten. Bir alttakine bir yukarıdakine vurdu. Gayet de şans Tonto'dan yana oldu. Ve bu maçta birinci olmayı başardı. Artı 5, artı 5 de oradan gelmişti. 10 kupa abi, mis gibi. Hemen sonraki maça geçiyoruz. Evet, bir maç daha başladı. Bu sefer Tonto ortaya doğru geldi. Bir tane yükü aldı. Bakalım diğer iki tane yükten hangisini alacak?
Şarapçı Angelo. 2 yükü oldu. Hemen diğer oyuncular gelmeden alması lazım onu da. 1. Ona mı bırakacak? Yok, onu da aldı abi. Yemişim takımlaşmanı. Zaten ben takım oluyorum Angelo'larla. Niye onu sana bırakayım? Elf Angelo. Diğer skin olarak bile farklı, kostüm olarak bile farklı. O bile dışlanmasına neden olabilir. 79 taşa göre bu kostüm gerçekten güzel. Aha, Meg geldi. Tamam, onun bileti kesildi abi. Zaten Tonto'dan yüksek bir hasar aldı. Kamyondan düşmek üzere. Umut da geldi oraya. Umut da içerideki Angelo'ları oynuyor. Abi sinek sürüsünü nasıl yok edeceksin? Ancak raid olması lazım bro. O sprey var ya. Sinek ilacı. Ama bu kadar fazla sineği de yani zor. Evet abi, Umut, Jasper gittiler. Solda bir tane Colette kaldı. Frank'i oyunda görüyoruz. 4 tane Angelo. Bence gayet güzel. Yani birbirleriyle takımlaşması ve diğer oyuncuları öldürmesi zaten sizin ilk 4'e girmenize yarıyor. Dördüncü bile olsanız abi Winstreak'ten aldığınız 5 kupa misler gibi, krallar gibi sizlere yeter. Ama burada hani dediğim gibi biraz konumlanmaya dikkat etmeniz lazım. Ve yükleri sağlıklı bir şekilde almanız gerekiyor. 3000 Colette gitti. Colette gitti. Colette daha fazla dayanamadı. Evet, 5 tane Angelo var. Bir tane dışarıda Frank mi görüyoruz? 9000 can. Evet, Franco. Franco. Şimdi Frank ölmeden birbirlerine Angelo'lar saldıracak mı? 1800 canı kaldı. O Angelo gitti. Tornado onu kesti. Canı azalanı affetmezler. Nişan alırken Frank'e o da ateş önünde kaldı derken bir tane Angelo, onun da canı azaldı. Onu dışlayacaklardı büyük ihtimal. Yukarıdaki kişi kesmeyi başardı onu. Goskeri. Şu an Tonto'ya mı oynayacaklar? Nişanını halen daha bekletiyor. Tornado evet aşağıya doğru. Tonto atışını yaptı. Tornado'nun 5 yükü var. O biraz daha sıkıştı. Onu oynarlar büyük ihtimal. Tonto darlanan tarafta değil. Bir tane tuttursa işi görür. Bir tane tutturması gerekiyor. Tonto yere süperini bırakarak yukarıdakiyle anlaşmasını biraz daha sağlamlaştırdı. Her türlü aşağıdakini oynayacaklardır. Derken Tornado orayı çok güzel oynadı. Aksesuar hiper şarjla bastı ama biraz geç oldu. Bakalım Goskeri neler yapacak? Tonto mu alacak? Goskeri mi alacak? 6 yükü var. İçeriye doğru geldi Tonto ama orada Goskeri atışı yapmayı başardı. Tonto kaçabilecek mi oradan? Ağzının üstüne yedi maalesef mermiyi Tonto. Burada da ikinci olmayı başardı. Artı 3. 5 de oradan geldi. 8 kupa misler gibi. Ve şimdi son maça geliyoruz. 35 rank maçı. Hadi bakalım. Abi herkes Angelo. Aman Allah'ım. Aşağıda 3 tane yük var. AFK kalan birisi ve Tonto onu kesti. 4 yükla. 4 yükla. Evet güzel. 4 yükle şu an oyundaki favori Angelo'lardan bir tanesi. Mutlaka ilk ikiye girmesi lazım. 3700'e kadar kasa küp gitti. 4 oluyor şimdi. 9 tane savaşçı var. Herkes Angelo olunca acaba ne olacak? Kimi dışlayacaklar? Hep birlikte oynayacak oldukları bir adam olmayacak. Acaba ne olacak? Tonto orada hasar yedi. Evet, atışı hemen bıraktı ki daha da fazla şey olmasın. Tonto'nun 4 yükü var. Evet, biraz böyle spin. Belki onlara takım olabiliriz diye. Ama gördünüz hani çok da fazla spin gerektiren bir durum olmadı. Aynı tür savaşçılarla Yan yana geldiler ve bu şekilde gittiler. Şu an hani böyle nişan alır gibi yapıp hani bak bana çok bulaşma. 4 yüküm var, seni öldürürüm keserim izlenimini verdi. Tonto bir tane hasar aldı orada. Evet, bir tane de yukarıya vurup kaçtı. Tonto'nun ateş etmiş oldu. Oyuncu Meti tarafından öldürüldü. Canı azaldı. Bak benimle takım olabilirsin. Yanındaki arkadaşa vurdum, ben de onu öldürdüm. Beraber biz bu işi çözeriz. İçerideki Puma'nın vermiş olduğu izlenim. Solda iki tane Angelo var. Burada gruplaşma var. Gruplaşma var. Yukarıya bir tane 1700 can. Yukarıdaki onu satar mı? Hayır, hayır. Uzaklaştı ondan. Şimdi Tonto ona doğru geldi. Tonto bir açık arıyor. Bir açık arıyor. Hayır, daha da fazla zorlamayacak. İçeride biraz daha konumlamak isteyecektir belki. Kendi köşesini buldu Tonto. Yavaş yavaş içeriye geçecektir ama bir tane, ama en az bir tane takım arkadaşı bulması lazım. O da Puma. O da Puma. Az önce zaten gördüğünüz yanındaki oyuncuyu nasıl sattı. Tonto geriye aksesuarla kaçarken. Çok az canı var. Onun durumu iyi değil. Sürekli darlıyorlar solda koşu. Koş. Puma da yukarıda hasar alıyor. Tonto'nun şu anda yeri çok iyi. Tonto'nun yeri çok iyi. Evet, mermisini şu an doldurdu. Biz içerideyiz diyor. Yukarıda Hah oyuncuyla. Sağ yukarıda bir tane daha Angelo var. Soldan gelmesine izin verdiler koşun. Bakalım kime saldıracaklar. Bir tane mermi tutturursa çok iyi olur. Tonto yanındakine vurdu. Aksesuarla geri kaçtı. Bir anda ateşe düştü. Tonto'nun şu an canı az. 4 kadar düştü. 3000'e kadar düştü canı derken ilk 4'e girmeyi başarması gerekiyordu ve girdi. En azından streak'e girmesin diye. Ben ilk 2'ye girer diye düşündüm. Ama 4'e girdi. Lepim Pixel orayı almayı başardı. Belki süperini biraz daha geç atsaydı daha güzel olabilirdi ama aksesuarla orada ateşten kaçan birisi Tonto'nun kucağına düştü. O da maalesef öldü. Her ne kadar 4. olsa da Streak'ten gelen artı 5 ile birlikte 4 puan 4 kupa alarak 1250 yapmayı başardı. Ve bu arkadaşımızın profili görmüş olduğunuz gibi 29.000 zafer. Oyunu 2023'ten beri oynuyor. Önceden beri oynuyor. Bu başka hesabı zannedersem. 9366 en yüksek kupası. Ve şimdiye kadar soloda bu hesapta kasmış olduğu karakterleri görüyorsunuz. Mike'ın videosu bizim kanalda var. Kupalı kaçışta yapmıştı. Ve ilk rank 35'i bu hesapta 32 rank Piper var. Aşağılarda bir şeyler var mı? Yok. Çok savaşçıyı oynamıyor zaten. Vallahi güzel. Eline sağlık değerli dostum. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmeniz ve bu videoya yorum atmanız. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.
While we're golden, come on and light me up. Oh, come on and light me up before we come down.